Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir slime tanıtacağız. Kendi yapmadım. Kuzenimle çekiyorum. <laughs> Hatta kuzenim kamerayı tutuyor şu an. Bu şekilde. İçini açalım şimdi. Bu arada kırmızı renk. İçine sim yoktu. Ben kattım. Simini. Alıyorum buradan. Çıkartabilirsem diyecektim ama arkalarda bir şeyler gözüküyorsa özür dilerim. Onlarla da video çekeceğim için koydum oraya. Yapış yapış. Evet, bu şekilde bakın slime. Çok harika. Vay. Wow! Ortadan ikiye bölünebiliyor. Hatta bunu birazcık bir şeyin içinde karıştıralım. Birazcık dursun böyle. Elimle oynasam bir şey olmaz zaten. Bu şekilde bıraktım. Bakın. Bu şekilde. <laughs> Ben birazcık bunu karıştırdığım için böyle oldu. Hatta bir tane yuvarlak çıkartalım. Koli bandım bitmişti benim. Onu kullanacağım. Boyamıştım akrilik boyayla. Evet. Şu kenardaki slime'ları kaldırdım. Evet, bu şekilde pasta gibi bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bunu bir şey, hatta şu şeyin üzerine bir karıştıralım. Çubuk lazım bize. Burada kürdan vardı ama. Bir saniye. Benim yüzüm gözükmez söylemiştim değil mi? Gözüküyor. Arkadaşlar ben çubuk bulamadığım için makasla karıştıracağım. Bu şekilde arkasıyla karıştıracağım. Ama makasla da olmadığı için bir saniye arkadaşlar. Bir tane şey buldum. Kürdan buldum. Onunla karıştıracağım bu şekilde. Ama bu kap olmadan kesinlikle olmaz bu. O yüzden şöyle elinizle oynayarak birleştirin. Elinize az bir şey sim olabilir. <laughs> Kopardım arkadaşlar. Evet, bu benim videom bu şekilde. Bunun içine koyunca arkadaşlar, bir saniye. Bunun içine koyunca bunu birazcık bekletirseniz oluyor. Ama ben bekletmeyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Like atmayı da.